Selamun aleyküm arkadaşlar, bugün Veera oynayacağız. Bakalım güzel bir el olur umarım. Karşımızda yine Natalia var arkadaşlar. üç videodur bıktırdılar artık bu Natalia'lar. Veera ile dehşet saçacağız arkadaşlar. Tam bir kolsuz helosu diye geçiyor, haberiniz olsun. <laughs> Çünkü çimende gezip o kadar fazla ve büyük bir hasarı var ki kardeşlerim. Ciddi anlamda büyük bir hasarı var yani. Direkt zaten teklediğimizi göreceksiniz ama sizden ricam videoya beğeni atar mısınız arkadaşlar? Atarsanız sevinirim. Like'lar için şimdiden sağ olun. Önceki videoda da rica etmiştim. Biraz fazla like atmışsınız diğerlerine göre. Şimdiden sağ olun tekrardan. Arkadaşlar yine Natalia burada. Şöyle vurayım ben hasarlarımı. Minyonları da iteyim, dikkat edeyim. Bu da burada. İki kişiler bunlar. Niye böyle ettiler bilmiyorum. Kavga ediyorlar herhalde. Ama olsun, benim pek şeyim de değil arkadaşlar. Umurumda. Şöyle dikkat edelim. Nerede bu Natalia? Burada bir yerde. Evet, yine skillini kaçırdı deli. <laughs> Dur bakayım, aşağı tarafa gidelim. Şöyle bir bekle bakayım. Nerede buranın adamı? Geliyor. Nata geliyor bak. Hemen şöyle yaptım. Vur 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 vur. Kardeşim onu keseriz keseriz keseriz. Çok güzel oldu. Hemen bunu da al. Çok güzel. Tamam. İlk killimizi aldık. Başarılı oldu arkadaşlar. Mid'e doğru tekrardan gidiyorum. dört olmaya çalışıyorum. Şuraları da şöyle stun'a basayım. Çünkü adam adam çıkarsa stun atıp kaçarım. Işınlarım da vardı. Tekrardan bu geldi bu sefer. Carry. Şöyle stun attım arkadaşlar. İlk skillim olmadığı için hasar veremedim. Tamam olsun, problem yok. Şuradaki canı da alayım. Birazcık canımız gitti tabi. Bakalım tekrardan geliyorum genge. dört olamadım daha. üç buçuğuz. Ama şuradan bir grup minyon daha iteyim. dört olup giderim en azından muhtemelen. Daha sonraki savaşa katılacağım. Natalia yine burada. Ya bu Natalia'lar gerçekten sıkmadım artık. Her el her el her el Natalia mı gelirmiş ya? Bir de Nata videosu mu çeksem? Bak bu da skill'leri nasıl atıyor. <laughs> Şöyle gel bakayım kardeşim. Hadi git sen. Genge gidersin gidersin. Al bak gittin, geldi mi? Hadi git bakayım o genge nasıl gidiyorsun hocanla. Kaşınıyorsun bak. Geliyorum geliyorum bekle. Şöyle stun. Yine kill bende kalmadı ya. İki asist oldu. Neyse tamam, problem yok. Problem var ama problem yok. Yapacak bir şey yok. O yüzden şurayı hemen tekrardan itelim. Geliyor yalnız. Geliyor. Çimenden gördüm geldiğini. Kardeşim artık bana da bir kill gelirse güzel olur. Şu A D C'ye gideyim bari. Dalayım şunlardan birilerine. Ultim de var şu anda. Hadi bana kalsın. Vurdum ultiyi, bastım ona da. Çok güzel. Ona da vur, ona da vur. Kill bende kaldı bu arada. Çok güzel oldu valla. Şükür ilk killimizi aldık. bir sıfır ikiyiz. Ona da skill atacağım. Şöyle ama dikkat edeceğim. Stun da attım. Kaçabiliriz. Ölecek. Güzel.
Dur dikkat edelim aman. Aman. Aha lan bu da buradaymış. Şu anda yakalasam keserim yalnız. Natalya'ya dalacağım arkadaşlar. Geldim kardeşim geldim. Al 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 al. Şöyle şunu bir ye bakayım. Vur ona vur ona. Çok güzel oldu bu da. bir sıfır dört yüz. <laughs> Çok asist aldım ya. Oğlum bu bizimkini yok etti lan. Neyse önemli değil arkadaşlar. Şuradan canı alayım. İyileştirmem de geliyor. Bir grup daha minyon itip çıkabilirim ya da şuradan birine dalabilirim. Ultim geldi. Ultisi de çok hızlı doluyor. Görüyorsunuz. Telanlas'ın skill'leri bize geldi artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle kardeşim kendine iyi bak bakalım. on numara oldu. Tekrardan şuradan mid'e gideyim. Mid'i tutayım, iteyim. Ondan sonrasına bakarız. Hepinize sıra gelecek. Hepinize sırayla. Birazcık yorgun ve uykuluyum arkadaşlar bu arada. Kusura bakmayın. Geç saate kaldım biraz video için. Yani nasıl konuşurum bilmiyorum ama umarım mantıklı şeyler konuşuruz. Şöyle şunu stunlayayım ve keselim. Yine asist. iki sıfır altı. Vallahi sıkıntı yok ama M V P ben olurum yani bu asistlerden bile. Asistle bile olsa M V P alırız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ölmemeye çalışalım madem M V P'li almak için. Çünkü takım arkadaşlarımız kill bırakmıyor sağ altında. Neyse. Az sonra zaten ben full pusu yapacağım arkadaşlar. Pusa pusa gideceğim. Şöyle gideyim tekrardan aşağıya doğru. Dediğim gibi ultimiz ve kombomuz ile tekliyoruz kesinlikle. Şöyle yaptım kardeşim. Çünkü sen biraz belasın. Işınlarına da basmak zorundayım. Allah. Geliyor bak nasıl geliyor. Biraz fazla hasar yedik ya. Biraz fazla hasar yedik. Neyse bizimkiler bir anda desteğe geldi. Güzel. Takım arkadaşlarını birazcık beğendim bir tık. ona beş ama beş kere de bizimkiler ölmüş. Problem yok arkadaşlar. Ben taşırım. Veera aldığım zaman çünkü hep taşıyorum yani elleri. Mide doğru gideyim şöyle. Geliyorum ben de geliyorum. Geliyorum. Işınlarım yok. Birisini pat diye yakalayamam ama şöyle şuradan acaba şöyle yapayım. Attım. Bir tane daha. İşte kill bizde kaldı. Çok güzel oldu. Vallahi takım arkadaşım da skill'e bastı ama kill Allah'tan onda kalmadı. Telanlas mıydı? Neydi o skill'e basan? Aya bize ulti attı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle de vuralım. Vur lan vur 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 vur. Tamam. Yine kill bize kalmadı. üç sıfır yedi. Alıştık artık kill'lerin bize kalmamasından. <laughs> İtelim hemen. Telanlas bir yaklaşır mısın biraderim? Bir yaklaş. O skill'ine basıp uzaktan vurma. Sadece yanaş. Yanaşmayı bir dene, başına ne gelecek? Bak şimdi. Evet kardeşim. Kendine iyi bak şöyle. Oğlum çıldıracağım ya. üç sıfır sekiz oldum. Yine kill bizde kalmadı ya. Allah Allah. Basma şu skinle işte. Kardeşim. Tamam sıkıntı yok. Var ama yok. Killer bende kalsaydı şu anda var ya. Uf ne kasmıştım ama. Yani sekiz asist de nedir? Hepsine de hayvan gibi hasar vurdum. Dokanmayla sekiz asist almadım yani. Neyse şu Natalya'ya pusuyorum arkadaşlar. Gelecektir genge derken geliyor. Şöyle vuralım hemen hızlı hızlı. Bir tane daha. <laughs> Bye bye.
Üst tarafa doğru gideyim bir de arkadaşlar. Alt tarafa çok gittik. Tulen'i keselim bir de. Saldır ama direkt onu bak yakalamamız lazım. Kaçırmayalım. Direkt ölüm vuruşu yap. Vur kardeşim, vur kardeşim. Bu kill acaba bizde kalır mı derken şöyle gelirken tamam, bizimki kesti artık. O kill de yani onda. dört sıfır dokuz arkadaşlar. Asisti dokuz yaptık. Mid'e doğru gidiyoruz. Mid'i kestirmememiz lazım. Mid gidiyor ama mid tutamayız. Yapacak bir şey yok. Bari Telan nasıl yakalayalım? Gelin. Gel bakayım kardeşim. Ya oğlum ne bu dört sıfır on ya. Allah Allah. Harbiden asist adam olduk. Neyse sıkıntı yok. Biraz daha kasar bana kalır killer ama. Fazla hasar vuracağım zaman. Şöyle yapayım bari, şu kill'i ben alayım bari. Yani ona da vuracak. Aç ona da vuracak. beş sıfır on olduk arkadaşlar, güzel. Ya oğlum siz bir susun bir, ne diyorsunuz lan? Ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bunlar da burada o onun dıdısını, bu bunun dıdısını yapıyor. Önemli değil, onlarla uğraşmayacağım şu anda arkadaşlar. Kill biraz bende az kaldığı için birazcık böyle moralim bozuldu ama ne yaptıklarını anlamadım. Ama oyunu da güzel domine ediyorum şu anda. O konuda problem yok. Gayet korku saldım karşıya. Karşı şöyle Natalia'yı yakalasaydım iyi olurdu. Artık fazla açılamazlar arkadaşlar. Onlara gerçekten büyük hasarlar vurdum. Yamulttum. Natalia'yı şuradan yakalayacağım. Geliyorum biraderim. Geliyorum. Gel bakalım. Gel bakalım. Hehe. Vallahi oğlum çok güçlü ya. Gerçekten de çok güçlü yani. Aşırı bir gücü var. Dur bakayım. Geliyorum. Onu yakalarız kardeşim. Yakalarız. Hiç sıkıntı yok. Şöyle yaptık mıydı? Hehe. Kardeş kendine iyi bak. Evet, yedi sıfır on olduk arkadaşlar. Killer artık bizlere kalmaya başladı. Şuradan minyonu aldık. Yeni itemler için ama ölmedik. Buraya kadar da ölmek istemiyorum. Base'imi atayım temizce. Hatta farkındaysanız biraz da geri yürüdüm. Çünkü hiç ölmedik madem, ölmeyelim arkadaşlar. Base'imizi tertemiz atalım. Şu dans neymiş derken basamadım herhalde. <clears throat> Güzel ya, yedi sıfır on. Geliyorum tekrardan. Artık dediğim gibi bir pusuyla hallediyoruz işi arkadaşlar. Arada da kalmamaya çalışıyorum. Çünkü stun'ım tek kişilik biliyorsunuz. Toplu bir alana stun atmıyorum ama hero çok güçlü gerçekten. Mid için muazzam bir hero şu anda. Şöyle vuracağım şuna. Of oğlum ne vuruyorum ya, ama adam ölmedi. Yalnız var ya, ciddi manada hasarım var. Buralarda bekleyeceğim arkadaşlar. Belki gelen giden olur. Şöyle orman içinden gezeyim. İşte carry var. Carry'i yakalayamam şu an. Işınlarım da yok. Neyse sıkıntı yok. Aya da bizde arkadaşlar. Dur bakalım. Yok yok ona vurma. Şunu ne yapacağız? Onunla mı keseceğiz? Bir de ejderi mi keseyim? Şu takımlardan karşıdan birilerini öldürsek. yedi sıfır onuz çünkü çok tatlı geldik buraya kadar.
Devamı da umarım öyle olur ama ölmemem lazım. Şuralarda bekliyorum arkadaşlar, birisi açılır mı diye. Açılmıyor. Artık korkusu aldık rakibi. Umarım bitirtmemezlik yapmazlar ile. Vallahi bek dur bakalım. Neredeler hani? Bir kişiyi yakalasam şuradan var ya adamı yok edeceğim de. Şu an kimse yok. Direkt teklerim yani bak. Harbiden diyorum direkt teklerim. Bekliyorum. Natamata aha geldi vallahi lan. Geliyorum kardeşim arkandan. Bakın hasara bakın şimdi. Hoppa hoppa hoppa. <laughs> Oğlum bu ne lan? Neyse minyonları itelim arkadaşlar. Manyak bir şekilde devasa bir tekleyici güce sahip diyorum ya size. Anlamıyorsunuz ama. Geliyorum üst tarafa doğru. Şu ejderi kaptırmayalım. Ejder savaşı çıkabilir derken bizimkiler aldı zaten. Birisini de yakalarsak arkadaşlar çok güzel bir şekilde öne geçmiş olacağız iyice. Zaten öne geçtik de. Yani artık oyunu bitirmeyi garantileriz muhtemelen. Çünkü tutamıyorlar. Yakaladığım benim yamulduğu için arkadaşlar direkt adamlar yok oluyor. <clears throat> Tek kişiyi tekleme gücüne tamamen taşıyorum şu anda. Dur bakalım. Şöyle şurayı itelim madem. Rahatlasın koridor. Nata geliyor ama fazla da yanaşamam şu anda arkadaşlar. Ama şuradan birisini yakalarsam yok edeceğim. Bak şimdi. Kardeşim kendine iyi bak. Of, güce bir bak ya. dokuz sıfır on olduk. Güce bir bakar mısın? Şuradan şuradan skill'lere basacağım. Allah oğlum. Harbiden çok büyük hasar var ya. Lan bari on kile tamamlayayım lan. Ne yaptınız şimdi yani? dokuz sıfır on bir oldu skorum. Şöyle yapacağım. Ya oğlum bak ben kesiyorum adamları, vallahi ben kesiyorum ya. Ben kesiyorum takım arkadaşına yazıyor. Ben kesiyorum takım arkadaşına yazıyor. Allah Allah. <laughs> Tamam yapacak bir şey yok. Şu saldırın bir ya. Kilim bana kalmamalar arkadaşlar on iki kere oldu. on iki kere. Hiçbirisi boş dokunuş asisti değil onların. Hepsi benim yamulttuğum killer. Vallahi yirmi otuz kill alırdık ya. Şöyle yaptım kardeşim. on kile tamamlamam lazım derken tamamladım. Şuna da şöyle düz vuruş yapalım. Asistini bile alamadım. Düz vuruşum havada kaldı. Dediğim gibi on sıfır on iki ama on iki asistin on ikisi de benim yani. Cidden. Kardeşim şöyle şöyle sana da vurayım. Of oğlum hasara bir bak ya. Hasara bir bak ya. Vallahi kardeşlerim. Harbiden bu video like hak etti yani. Ölümsüz bir maç çıkarttık. Oyunu manyak bir şekilde domine ettik. Biraz da uykulu olduğum için vallahi ne konuştuğumu da hatırlamıyorum artık. Yani boş muhabbet yaptık herhalde belki de. Bilmiyorum, oyunu da anlattık. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de bizi buraya kadar izleyenler tekrardan G G yazarsa mutlu olurum. G G yazarlarsa bakayım aynı kişiler mi izliyor bizi buraya kadar. Ya da izleyen farklı kişiler varsa yoruma yazsın G G. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.